Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Ee, bugün yepyeni, daha doğrusu oyun yeni değil, videolar yepyeni. Ee, bir oyunla karşınızdayız. Bu oyun ismi Machinarium. Ee, böyle tatlı, sevimli bir e, adventure, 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 o, o türden bir oyun. Güzel bir oyun yani, bayağı sevimli, eski ama yani ben hala seviyorum. Güzel bir oyun yani, güzel, eğlenceli. Bir, biraz oynadım, doğruyu söylemek gerekirse. Böyle bir robotlu mobotlu. Ee, başla. Hı. Yavaş yavaş. Dediğim gibi oyunun türü adventure. Onu da söyleyemesem de ondan yani. Bu videoları daha kısa süreli tutmayı düşünüyorum. Herhalde bir on dakika falan olur bu videoların süresi. Şimdi oyunun diğer, e, aynı türdeki oyunlardan farkı, e, şu. Yapamadığınız yerleri şurada ufak bir oyun var. Onu oynayarak geçebiliyoruz. Şimdi şöyle hop. Ayağıyla kolu eksik. Onları da bulalım. Ee, şunu buna verirsek bu bize kolumuzu verecek galiba. Yok ya da ayağımızı. Şöyle büyüyelim. Alalım oyuncağını. Tak. Kolumu ver. Ayağımı ver. Tamam, ayağımızı da aldık. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam ilk bölüm şuydu. Şöyle çekiyor muyduk? Hop. Heh, tamam. Şimdi şu ipi alıyoruz. Böyleydi, evet. Çünkü ilk bölümü oynadım ben. Şu ikisini birleştiriyoruz ve e, bir dakika şuraya bir yürüyelim. Boyumuzu da uzatalım. E, böyle değil miydi? Böyleydi ya. Vallahi böyleydi. Aha. Böyle boyumuzu tekrar eski haline getirelim.
Olmuyor. Mecbur. Şunu oynayacağız. Ben bunu oynamaktan bir süre sonra çok sıkıldım. Şu yani. Şunu. Ee, bu işte o otuz üç ondaki bir, bir oyun. <laughs> Hani hatırlarsınız belki oynayanlar. Bunu bitirince sana anahtarı böyle çizgi roman şeklinde böyle gösteriyor ne yapacağını. Ona göre sen de yapıyorsun. Oyunda ufaktan bir kasma var video çektiğim için. Yani bilgisayarım o kadar eski yani. Bu oyunda bile kasıyor. Bakın mermiler yavaş gidiyor bildiğin. Öyle yavaş yavaş. Neyse güzel. Bir de Manhunt iki diye bir oyun var. Onu çekeyim dedim ya. Nasıl kastı? Ben bu kadar düşünmemiştim ya. Şu anda da on beş F P S alıyorum. Süper. <laughs> Bakalım bu videoyu koyabilecek miyim? Ya bu ne kadar yavaş ilerliyor böyle. Vallahi kafayı yiyeceğim. Siz buraları geçin. Buralar izlenmez çünkü. Ya da birincisini görün, diğerlerini geçin. Oo, bu ne ya? Yavaş yavaş böyle. Vallahi kötü oldu. Deli olacağım. Heh, bitiyor. Yavaş yavaş bitiyor, bitiyor. Az kaldı. Bitti. Bitmek üzere. Hoppa. Ne kadar kötü bir ses ya. Hı. Şimdi ne yapacaktık görelim. Aldık bunu, tamam, bunu da yaptık, bunu da yaptık, bunu da yaptık. Ha, önce tekme atacağız. Hı, ayıktım. Tamam, süper. At tekme. Ya bunun için mi biz iki saat onu oynadık? Oynadık. Değil. Acaba video kaç dakika oldu ya? Çünkü ben acaba ne yapsam hiç fikrim yok. Benim bu videoları amacım kısa tutmak, eğer bir on dakika falan olduysa keserim bu videoyu burada. Hop. Şunu çıkar, şunu çıkar. Tamam.
Şu ikinci bölümü de oynayıp kapatayım videoyu. Sevimli bir oyun bu oyun ya. Hiç kimse bizi umursamıyor öyle, ipleyen yok bizi. Oyunda konuşma yok bu arada. Bildiğin hiç konuşma yok yani. Olan budur yani, böyle bu şekilde anlaşılıyor oyunda. Şimdi biz de bunu kendimizi buna benzetmeye çalışacağız. Bir tane bundan alalım. Şunları atalım kenara. Ben bu bölümde oynamıştım. Oyun nasıl olduğunu bilelim yani en azından video çekmeden önce. Şimdi bunu alacağız. Buna batıracaktık galiba. Evet. Tamam. Onu da tekrar ağzına koy. Ha, şimdi şey yapacaktım ben. Şuraya çıkacağım yavaş yavaş. Çık. Daha çıkamıyor muyuz? Şunu al. Üste tak. Bir adım daha çık. Şunu al şimdi. Buraya çık. Buranın inişi de var gerçi. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık çık, daha çıkarsın, sen adamsın, sen çıkarsın. Hıh, tamam. Uzayalım bir de. Şu ampulü de aldık mı? Evet. <laughs> Şimdi şunu şöyle kafamıza takarsak. Şunu da takarsak kafamıza. Bir de şöyle uzatırsak kendimize, aynı olduk işte, daha ne olsun.
İnandı. Şimdi ee, bu ana düştük. Ha, düşüyorduk zaten, tamam ya, ben birden kafam karıştı, ben oradan gideceğimi sandım. Neyse. Ee, şimdi ee, ben bu, bu kadarlık video yeter bu video. Bundan sonrası da ikinci bölümde oynarız. Ee, iyi günler arkadaşlar. Bugün zaten Tsubasa'nın üçüncü videosunu renderlıyorum. Önce onu koyacağım, sonra bunu koyacağım. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.